Selamun aleyküm. Çiğ köfte ayran, herkes sana ayran. Şöyle en pratiğinden 20-25 dakika içerisinde yapsak günahsı var mı? Yok değil mi? O zaman yapalım. Kızım götür gitsin, yedin onu anladık da biraz da kocana bırak. Neyse ben sana yapmayı gösterivereceğim. Bizim mutfak cadısı çok beğenmiş. 2 su bardağı ince köftelik esmer bulguru kabın içerisine aldım. 1 çay kaşığı tuz ekleyerek karıştırıyorum. 2 su bardağı kaynar suyla onu da karıştırayım. Kapak kapatıp kenara alayım, şişsin. 2 tane soğanı rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Rondodan da geçirebilirsin. Soğanın esprisi şu şekilde, suyunu kullanmayacağız. Suyunu mutlaka sıkmamız gerekiyor çünkü acıtıyor çiğ köfteyi. Şimdi 1 çay bardağı cıvık yağ bir kaba alalım. Üzerine 2 çorba kaşığı isotu ekleyelim. Isotla cıvık yağ karıştıralım. Aha da böyle. Suyunu sıktığımız soğan püresini içerisine ekleyiverelim. 1 çorba kaşığı biber salçası, 1 çorba kaşığı da domates salçası ekleyelim. 1 çorba kaşığı pul biber, bayağı acılı yapıyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 4 çorba kaşığı nar ekşisi, 1 diş de sarımsak ezerek sosumu da iyice karıştırarak sosumu hazır hale getireceğim. Karıştır bakalım bir güzelce. Böyle pürüzsüz, yani her şey birbirine karışmış olsun manasında. Bulgurum bu esnada şişmiş. 10 dakika oldu olmadı işte. Parmaklarınla ez, eziliyor mu? Tamam. Sosu buna karıştırıver şimdi. Ekle üzerine. Bak dakikalar içinde çıkartıyoruz. Yoğurup terlemeyeceğiz, tamam mı? Pratik ve sonucu zaten en başında gördün. Şimdi bana kızarlar bu çiğ köfteciler, gerçek orijinalini yapanlar. Bu da orijinal, senin gibi yoğurmuyorum. Ben ne yapayım, o güzel oluyor ya. El blenderıyla 5 dakika bir eziyorum ben bunu. Blender'ı dinlendirerek yap. Blender'ın zayıfsa dinlendir, değilse sıkıntı yok. Aa bak böyle ezildi. Görüntü bu. Şimdi 2 çorba kaşığı nar ekşisi ekleyip nar ekşisini elcağızımla birleştireceğim çiğ köfteye. Yoğuruyorum yani. Delalım delalım diyerek böyle. İşte neredeyse hazır. Tam hazır oldu da bitti. Bir tane sık göstersene. İşte böyle. İşte böyle. Hadi geçmiş olsun. Bir de top yaptık.
Şimdi boğum boğum tek elimle. Elimi hiç böyle yağlamıyorum, ıslatmıyorum. Bu şekilde geliyor. Umarım beğenirsiniz, işinizi görür. Vakit darlığı olanlar, çalışan hanımlar, öğrenciler, seven beyefendiler. Maliyeti de düşük oldu. 2 su bardağı simit bulgur diye de geçer o esmer bulgur. İşte böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ben bayağı acı yaptım. Acı sevmiyorsan isotla pul biber miktarını biraz geriye çekebilirsin. Acı seviyorsan da götür gitsin. Lavaş vereceğiydi de lavaşım yok arkadaşım, vaktim yoktu. Allah'a emanet, hayırlı işleriniz olsun, saygılar.